Bu kılavuzda Blofin'in entegre demo ticaret özelliği ile kripto ticaretine nasıl adım adım başlayabileceğinizi göstereceğim. Blofin profesyonel bir kripto borsasıdır ve bunu doğrudan entegre etmiştir. Ve elbette yapmanız gereken ilk şey yüzde yüz ücretsiz bir Blofin hesabı oluşturmaktır. Bunun için video açıklamasının altına gitmenizi ve o bağlantıya tıklamanızı öneririm. Çünkü o bağlantıyla tam olarak buradaki bu sayfaya ulaşacaksınız. Burada öncelikle beş bin bonusu aktifleştirebilirsiniz. Bunun yanı sıra özel bir bonus da alacaksınız. Bu yüzde on ticaret ücreti geri ödemesi anlamına geliyor. Bu da her ticaret açtığınızda ticaret ücretlerinizin yüzde onunun Blofin tarafından geri ödendiği anlamına geliyor. Bu da para tasarrufu yapmanın harika bir yoludur. Ve eğer ticaret konusunda gerçekten ciddiyseniz bu uzun vadede size kesinlikle büyük miktarda para kazandıracaktır. Yani sizin için çok daha ucuz olacak. Ve bu arada bu sadece demo ticareti için değil, bu gerçek ticaret içindir değil mi? Bonus gerçek ticaret içindir ve ayrıca ticaret ücreti geri ödemesi de bunun burada tam olarak böyle göründüğünden emin olun. Bunu yalnızca açıklamadaki bağlantıdan alabilirsiniz. Bu tam referans kodu ile hesabınızı oluşturduktan sonra hemen demo ticaretine geçebilirsiniz. Kimliğinizi doğrulamanıza bile gerek yok çünkü şu anda iki bin yirmi dörtte Blofin K Y C gerektirmeyen bir borsa. Şimdi sol üst köşedeki demo ticaret bölümüne gidelim. Vadeli işlemlerin üzerine gelin ve açılır menüde demo ticarete tıklayın. Şimdi Blofin'in demo ticaretindeyiz ve öncelikle bunu sol üst köşede doğrulayabilirsiniz. Burada demo ticaret yazdığını görebilirsiniz. Bu yüzden bunun canlı ticaret olmadığından emin olun. Blofin hakkında gerçekten sevdiğim şey yalnızca vadeli işlemler ticareti yapmanın yanı sıra demo platformunda ticaret botlarını da kullanabilmenizdir ve Blofin'in demo ticaret platformunda spot ticaret de yapabilirsiniz. Ancak bu durumda öncelikle vadeli işlemler ticaretine odaklanalım. Elbette yeterli varlıklarımızın olduğundan emin olmak istiyoruz. Şu anda zaten elli bin U S D T'ye sahip olduğumuzu görebilirsiniz. Bu da başlamanız gereken varsayılan miktardır. Ancak yani bu fonlara sahip değilseniz veya tüm fonlarınızı kaybettiyseniz buradaki varlık demo ticaret butonuna gidin, ardından vadeli işlemlere tıklayın. Bu durumda elbette gelecekteki bölümdeyiz. Ve şimdi eğer elimizde hiç fon kalmadıysa sağ tarafta sıfırlama butonuna tıklayabiliriz. Ancak bu elbette elli binimiz yoksa işe yarar. Tamam, eğer bakiyeniz düşükken sıfırlama butonuna tıklarsanız bakiye elli K'ya sıfırlanır. Tamam. Şimdi tekrar sol üst bölümde Blofin'de demo ticaretine girebiliriz. Spot ve vadeli işlemler arasında seçim yapın. Vadeli işlemler ticareti yapmak istiyoruz. Şimdi buradaki sol üst bölümde varlığı seçebiliriz.
Bitcoin U S D T'nin yanında varlığı seçebiliriz ve burada birkaç varlık olduğunu görebilirsiniz. Ne yazık ki her kripto desteklenmiyor ancak Bitcoin, E T H gibi en önemli kripto paraların hepsinin hala mevcut olduğunu görebilirsiniz. Örneğin Solana'yı da görebilirsiniz. Ama Bitcoin ile devam edelim. Şimdi kaldıraç seçebiliriz. Örneğin burada yüz elli kat ile işlem yapabiliriz ki bunu yapmanızı önermiyorum. Bu çok yüksek. Benim görüşüme göre hala yüksek olan on kat ile devam edelim. Ama bu sadece demo ticareti. Yani burada para kaybetme endişesi olmadan gerçekten pratik yapabiliriz. Şimdi örneğin çapraz ve izole gibi emir ayarlarını değiştirebiliriz. Yeni başlayanlar için izoleyi tercih etmenizi öneririm. Ama gerçekten demo ticareti yapmak istiyorsanız çapraz ve izole ile gitmenizi öneririm. Her şeyi adım adım gözden geçirin, ayarlarla tanışın. Ama dediğim gibi izole benim görüşüme göre yeni başlayanlar için biraz daha iyidir. Çünkü tüm hesabınızın tamamen likide olma riski yoktur. Şimdi elbette piyasa limit ve tetikleme emirlerini seçebiliriz. Bana göre eğer hızlı bir tüccarsanız piyasa emirlerini kullanmak istersiniz. Eğer dalgalı bir tüccarsanız belki limit emirlerini kullanmak istersiniz. Bu durumda piyasa emri ile tamamen girelim. Kaldıraç değişmedi. Tamam, bunu on x ile onaylayalım. Tamam, şimdi tamamen girelim. Bunu tamamen yana kaydırarak yapabiliriz ve ardından demo alımına tıklıyoruz. Sonra onaylıyoruz ve hemen işlemin içinde olduğumuzu görebiliyoruz ki bu harika. Sürecin çok çok basit olduğunu görebilirsiniz ve şimdi elbette hala birçok seçenek mevcut. Blofin örneğin kesinlikle bayıldığım bir takip durdurma emri gibi çok gelişmiş ticaret özelliklerine sahip. Ayrıca sabit bir kar alma ve durdurma emri de ayarlayabilirsiniz. Bu video için bunu yapalım. altmış sekiz bin için bir kar alma emri ekleyelim. Yani fiyat altmış sekiz bine çıkarsa kar alacağız ve fiyat altmış yedi bine düştüğünde durdurma emrimizin tetiklenmesini istiyoruz. Şimdi onaylıyoruz ve şimdi grafikte burada bir durdurma emrimiz ve burada bir kar alma emrimiz olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bunu değiştirmek isterseniz burada kalemin olduğu bu işaretle yapabilirsiniz. Değerleri değiştirebilirsiniz. Alternatif olarak bunu grafikte kaydırabilirsiniz. Bu harika bir özellik. Blofin'in sunduğu tüm bu özellikleri kesinlikle seveceksiniz. Blofin'de demo ticarete başlamak istiyorsanız bu videonun altına inmenizi, video açıklamasındaki ilk bağlantıya tıklamanızı öneririm. Çünkü bu yüzde on ticaret ücreti bonusunu aktifleştirecektir. Temelde her ticaret açtığınızda Blofin tarafından size on geri ödeniyor. Bu da çok fazla para tasarrufu yapmanızı sağlayacak. Eğer çok fazla ticaret yapıyorsanız kesinlikle harika bir bonus. Bunun yanı sıra beş bin U S D T'ye kadar ticaret bonusu da alıyorsunuz. Şimdi eğer spot ticaret yapmak istiyorsanız buradan spot'a tıklayabilirsiniz ve ayrıca ticaret botu özelliğini kullanma seçeneğiniz de var. Ticaret botları için bir eğitim istiyorsanız yorumlarda bana bildirin. Ama Blofin demo ticareti için bu kadar. Çok çok basit ve anlaşılır. Bence şu anda en iyi K Y C'siz borsalardan biri.
Başlamak istiyorsanız bu videonun altındaki bağlantılara göz atın. Ayrıca her şeyi makalelerle kapsadığımız web sitemize bir bağlantı bırakacağım. Yani bu videonun yazılı kısmını görmek istiyorsanız bu videonun altındaki makaleye de göz atın.